Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
What? Fuck! Where'd they get the explosives?
Well, I... Look, I stole them from Rais.
Oh, Jesus H.
Saatte bir.
Christ!
Saatte birse o zaman gitmenin tam zamanı kanka.
I'm close. I'll get them to safety, Brecken.
You damn well better. You save him, you hear me?
<laughs>
You save him so I can kick his fucking ass! Does Jade know about this?
No, she doesn't.
For God's sake, don't tell her. She'll go out looking for him, and I don't need her getting herself killed too. God damn it!
Tam burada bir tane var Burak.
Kanka ne?
Ananın avradıyla cinsel temaşı.
Beni görmemesi lazım. Abi tam önümüzden çıkmazsın ya.
Gördü. Burak. Anne.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
<gasps> Son anda atladım. Son anda atladım. Oğlum. Şş. Örme yakarım seni vallahi.
Bak olay yanlış. Şu mavi ışığın bir tane de dışarıya yansıması lazım.
Dışarıda olmasın.
Hayır bir gitse gideceğiz de. Burada ya oğlum orası değil. Bak gazlı bez buldum mesela.
Ha onu alayım. Burada da var. O hem alkol hem gazlı bez.
Sıkıntı şu, seviye zor olduğu zaman basıyorum bir şey parlamıyor ya.
Yakınındayken parlıyor kanka.
Aynen.
Yaklaşman lazım bayağı bir.
Tamam gidelim artık.
Bir dur şu ışığı bir kapatayım. Allah hacı ben zaga zagayı çektim.
Köprünün üstünde var bir tane.
Sen neredesin? Köprünün altından mı gidiyorsun?
Aynen. Köp.
Ananın.
Abi aşağı atlar mısın? Canın gitsin. On, onunu ovrudunu.
Abi aklım gitti ya. Abi büyük korktum ya.
Kanka ben şu an daha büyük korkuyorum.
Of.
Oh, shit.
İnanamazsın.
This is not good.
Tepede var oğlum. Ben nasıl geleceğim oraya ya? Oğlum ödümü...
Tepede var, köprüde var.
Ben bir can basabilir miyim?
Bak bak bak.
Lan.
İnadına da buraya gelmesi yok mu?
Tam önümde biliyor musun o?
Senin şu anda tepede iki tane oldu. Gerçi bir tanesi köprüye daha çok yakın ama.
Sen neredesin?
Ben köprüdeyim şu an.
Oğlum ben köprüden... Ha. Ben köprüye çıkmıştım. Sen indin diye ben de indim. Ay tam dibimde.
Allah.
Çok kötü bir yerdeyim şu an Burak.
Ya abi çatıda ne işiniz var sizin ya? İki tane, üç tane. Hayır, arkam tehlikeli ya. Görme beni, görme beni, görme. Ha. Ah.
Kanka sen nereye gittin? Çat Binanın çatısında mısın sen?
Kanka köprüye gitmemiz gerekiyor da şu anda hani hiç müsait olamadığım için yer değiştirmek zorunda kalıyorum.
Yani ben de şu an iskeledeyim. Köprüye çıkan iskeledeyim.
Abi gelme ya. Geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Çok güzel.
Etrafım var ya dolu Burak, dolu dolu.
Aynen.
Bak altımda var ya altı yedi tane var. iki, dört. Bak. üç, dört, beş, altı, yedi tane yakınımda var benim şu an. Ama köprünün üstünde bir şey göstermiyor. Ha, köprünün üstünde de bir tane var.
Köprünün üstünde gösterir. Şu an
Rahim, where the hell are you?
tamam. Şey yaptım.
Brecken, it's me. I found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim.
Beni görme, beni görme, beni görme, beni görme.
Shit. Any idea where he'd go?
I told him to hide in the train yard.
You find him, you hear me? That little bastard better be alive.
Kanka gitmemiz gereken yer değişti.
Ananın... Aha. Görüldüm. Of.
Gö-
Abi direkt önüne düştüm herifin ya.
Görüldün mü?
Kanka aşağı indim gitmemiz gereken yere gelebilmek için.
Tamam.
İskeleyi ıskaladım, yere düştüm. Tam önüne.
Şaka yapıyor.
Ben öldüm direkt, gelme bile.
Ha. Sence gelir miyim?
Gelme zaten. Çevremde yedi tane var. altısı Ecel. Bir tanesi şey. Var ya o manyak koşucu.
Hmm, tamam.
İyice de uzağa doğurdu beni.
Şimdi gelebildiğin kadar çabuk.
Saat kaç?
Bir dakika.
Saat beş buçuk.
Sana şey yapayım ben. Bas B'ye, ışınlan yanıma abi. Hiç uğraşma.
Bastım vallahi.
I found Omar's body on the overpass.
Neredeyiz lan?
Bir tane daha var.
Ha, bu bende.
Suratıma kusuyor bildiğin lan bu.
Aa, hiç uğraşamam yarış marış.
Ne yarışı lan?
Ya işte böyle kendi kendine bir şeyler. Kim daha önce gidecek? Kim daha çok vuracak?
Rahim!
Crane, I didn't think I'd make it, so I armed the bombs. They'll blow in less than five minutes.
Bu saatte mi bastın?
Oh shit, kid, you're bleeding.
Huh? Oh, I, I cut myself. It, it's nothing. Fuck, just, just plant the bombs.
All right, don't move. You got it? I'll, I'll be right back.
Yani senin bu saatte dışarıda olman peki?
There's a sewer entrance here in the terminal, near the west wall. Use that tunnel.
Nerede nerede?
It'll take you straight to the hive.
Bu tarafta.
Aynen. Çok güzel abi. Yine o meşhur yerler.
Hmm.
Bomba sende değil mi?
Ya sende ya da bende hacı. Buradan yukarı herhalde.
Aynen.
<clears throat>
De biraz
Okay, I'm back on the surface.
See that big ass culvert over to your right?
Ee, Burak.
efendim.
Head through it.
Ecel yuvası bura ama.
Evet.
Once you get into the building, head up the ramp and get up to the floor above.
Maalesef abi.
You need, you need to put the bomb on one of the big support columns.
Koş koş durma koş.
Koş abi, koş abi, koş abi, koş abi.
Ananın avradı.
Okay, first one set.
Okay. Pay attention. Find some stairs. And get to the next floor up. You're looking for another column. Like the first one.
Gelebildin mi?
Geliyorum. Beni koru beni.
All right, got it.
Oha!
Abi.
It's done. Great. Get your ass out of there.
Ananın avradı.
Kanka en iyisini yaparsın.
Artık oha be abicim ya. Çık çık çık. Burak uğraşma çık, bitmedi mi oğlum burası? Abi ecel var.
Kaç abi kaç.
Kaç da.
Kaç da nereye kaç oğlum?
Aa ben dışarı çıkabildim abi.
Ben öldüm abi ya.
Dur geliyorum. Ecel yok değil mi başında?
Kanka başımda sadece koşucu var ve iki tane normal zombi var.
Şaka yapıyorsun.
Silahın varsa çek.
Oğlum sen iki kat mı yukarıdasın?
Aşağıdayım kanka, ben aşağıdayım. Ya, o en son çıktığımız yer var ya. Öldüm abi. Ananı avradını.
Allah.
Abi dört bin beş yüz gitti.
You're done. Great. Now get your ass out of there.
Hey, Rahim! It worked, man! Hey, your plan worked, kid!
Gel gel buraya gel.
Rahim? Hey, do you copy? Shit. Ugh, come on. Rahim! Hey, it's me, kid. I did it! Ugh, God. Ugh. Oh, Rahim! Oh, man, you should have seen it. Oh, God. The whole damn building came down! Oh, shit! No, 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 Rahim, stop! Rahim, it's me! It's me, kid, it's Crane! Oh, Jesus! Rahim, stop! Oh, oh. That's a fucking bite wound. Oh. Oh, you goddamn stupid fucking kid! Ah! Ah! Oh, God. Jade. Ah. Uh.
Rahim G G abi.